Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun yıllar sonra <laughs> ne yapıyorsun lan?
Merhaba. Şey var ya. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Yapıyor.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Kanalda uzun yıllar sonra bir E T S videosu olsun dedik. E T S'yi de hazır yüklemiş ve kariyere baştan başlıyorken bunun video kaydını alalım dedik.
Aynen. Bir de arkadaşlar E T S yenilikler de gelmiş. İşte, e, normalde biz online için mod kuruyorduk. Artık direkt oyunun içinden online oynayabiliyoruz. Ve bu daha güzel bir şey.
Evet, bayağı güzel olmuş. Ee, eskiden böyle M P miydi, M P T miydi? Öyle bir şey indiriyordun. Ee, ama artık buradan konvoy yapıp şuradan gördüğünüz gibi konvoy oluşturabiliyorsunuz.
Yani M P Trucks mıydı?
Şu anda bizim ortak bir konvoyumuz var Ali ile. Balendin konvoyu adında.
Aynen.
Ee, görüyorsunuz zaten burada da Ali ile ben varım içerisinde ve e, burada şöyle oluyor. Tabii ki farklı işler alabiliyoruz ama aynı map içerisinde karşılaşabiliyoruz vesaire. Böyle bir güzelliği oluyor bu işin.
Aynen.
Ee, ikimiz de kariyerlere en baştan açtık arkadaşlar. Benimki bazuka nakliyat, Ali'ninki de bazupa nakliyat. Ee, şu anda tek seferlik işlerle başlayacağız.
Aynen.
Biraz bu işleri aldıktan sonra da e, bankadan krediyle tır alma, şirketimizi büyütme vesaire gibi şeylere girişeceğiz.
Aynen.
Onlar bir tık daha ilerleyen videolarda olacak. E, şu andaki ilk videoyu benden çekiyoruz. Belki ikinci video Ali'den gelir. Sonrasında üçüncü video tekrar benden gelir.
Bu böyle karışık böyle. Yani herhangi bir şeyden olmayacak yani.
Aynen.
Çünkü zaten asıl olay yani bir tık aynen muhabbet olduğu için yani asıl olay böyle böyle tır.
Biraz daha mix olacak.
Hani sonuçta full focus tır sürmeyeceğiz sonuçta. Hani o yüzden e, hani işin bir muhabbet mesela her video bir konu belirleriz. Onu böyle konuşuruz böyle hani ne bileyim böyle öyle yani. Hı, var. Onu alıyorum ben de.
Tamam. Tamam. Forklift.
Burada ne taşıdığım gözükmüyor ama.
Aynen.
Ne, ne bu?
Forklift yazıyor bana.
He, su tankıymış. Ben, ben, ben de su tankı taşıyormuşum.
Tamam.
İşe aldım ben.
Hadi bakalım. Çarpışma salonuna giriliyor. Bazupa bağlandı. Aha, yanımdasın lan.
Aynen öyle. Lan ben sana mı çarptım lan acaba daha demin?
<laughs> Salak. Bak bak.
Aa,
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz Ali önümde. Ali su tankı götürüyor Düsseldorf'a. Ben de forklift götürüyorum.
forklift ne la?
Oğlum şu sarı böyle minik şey taşıma makineleri var ya. Hocam biraz hızlı olursak.
Ha. Oğlum burada bir şey var la. Burada bir hız sınırı var burada.
Çarpışması alandan çıkılıyor. Evet, artık çarpabiliyoruz birbirimize. <laughs> Harika bir haber bu.
Evet.
Evet, benim tırım sıkıştı.
Çok iyi.
Oğlum buradan nasıl çıktın tek helal olsun ha.
Oğlum biz az E T S oynamadık la.
<laughs> Tır sürmedik diyeceğini sandım.
<laughs> Hocam ben çok kıyas bir şekilde gidiyorum.
Bayılacaktım şuraya. Ama aga çok hızlı gidiyorsun, dur ya.
Oğlum benim yetiştirmem lazım. Bak aha geliyorum baba nasıl geliyor arkadan.
<laughs>
Arkadaşlar bir ara biz bu şeye başladığımızda şeydi. Sen pala diyordun, ben ben de tırcandım falan. Hatırlıyor musun bu salak geyikleri ya?
Evet.
Oğlum biz niye biz biz niye öyle bir şey yapmışız lan?
Allah! Oğlum niye durdun?
Gerçek eğlence
Aa, önüne geçtim. Ee. <laughs>
yanlış yerden git gitmişim de ondan dolayı. Arkadaşlar bu sefer dedik ki hani böyle hem böyle yayında da oynarız hem video şeklinde de yaparız dedik. Bence güzel dedik.
Allah! Çok sert dönüş. Dur.
Allah! Gerçek eğlence.
Dur aga, ben biraz kenarda bekleyeceğim Ali'yi. Böyle ayrı ayrı gitmek gönlüm el vermedi.
Yerler. Buradan eğer ilgi, ilgi gelirse arkadaşlar hani D L C'ler var biliyorsunuz.
Evet, Türkiye'nin olduğu D L C falan var.
Yani onları da belki bir göz gezdirebiliriz.
Onları alabiliriz.
Onları bir onları bir göz göz gezdirebiliriz yani.
Lan nereye gidiyorsun?
Geliyorum kardeşim. Oğlum o ben değilim la.
Ha. Oğlum sen nerede kaldın? Adam.
Oğlum ben ben diyorum ya oğlum ben sekseni aşmıyorum.
<laughs> Onu oradan ayarlıyor mu gerçekten böyle? Düşman ah dur. Tamam. Lan çarpma. <laughs> Aga dur ya.
Çarpmadım la.
Aga dur, nereye gidiyor? <laughs> Öndeki adama çarpacaktım. Çok özledim.
Böyle oldu. Kimi la? Ah.
Lan polis geldi. Aa! Adama çarpıyor. <laughs> Tamam devam et.
Adam beni şey yapıyordu ya.
Far kuralı ihlal ediyor lan. Farları yakmak mı gerekiyor lan?
Tabii bir, bir süre sonra saat işte yediyi geçtikten sonra farları yakmak zorundasın.
<laughs> Affedersin.
Adam bunu bilmiyormuş.
<laughs> Ve bu adamın bir yıldır ehliyeti var, arabası var. Kanka hadi hadi. Bas şu gaza ya.
Oğlum beni benimki dandiktir ya. Hızlanmıyor ki.
<laughs> Gitmiyor böyle, ittiriyor. <laughs> Bak Q'ya bas, tepki verebiliyorsun, çok güzel.
Oğlum
yedi. Bugünlük benden bu kadar.
W'ye basıyorum hala hala diyor diferansiyellerin hala açık diyor ya.
<laughs> Tamamen durman lazım o zaman.
Durdum yine bu şey yapıyor.
Oğlum senin tırın harbi mi gitmiyor?
La aga benim benim benzin bitiyor lan.
<laughs> Oğlum sen nasıl bir trollsün ya?
<laughs>
Adamın tırı full artı full kusurlu. Bak. Şu bok rengi olan sen misin?
Hadi yok geliyorum bak geliyorum.
Tamam gel gel. Lan adam sana geliyor.
Oğlum <laughs> lan oğlum adam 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 üzerime sürüyor.
<laughs>
Oğlum şerit yolu görmüyor musun ya? Sinyal de vermiyor.
Maganda Otel İmpebakil diyor. İmpebakil.
Dur ben ben bunu sollarım.
<laughs> Oğlum sollamanı gerektirecek bir şey yok ama neyse.
Tır benim yetmiş altının üzerine çıkmıyor ki.
<laughs> Ay çok komik. <laughs> Oğlum olay burada kardeş kardeş gitmek yani, birbirimizin arasındaki farkı açarsak online bir mantığı kalmıyor.
Dur dur gel gel.
Durma sakın da arkanda adam.
<laughs> Yavaş gidiyor.
<laughs> Adam sana küt diye girecek. Dur yaklaşıyorum ben, bayağı geldim.
Oğlum arkadan vuruyorsa onun suçu zaten.
Evet, arkadan vurmak her zaman suç.
Daft yerden bir tır markası ben hiç görmedim lan.
Var var. Oğlum bu tırcılar manyak, <laughs> bir anda şeride atlıyorlar.
Bu- Bunlar Karambar'dan ya.
Bas sen kanka, W'ye kökle, W'ye kökle.
Kornayı neyle basıyor?
H. Horn ya hani. Kanka durmasan iyiydi ama. Oğlum sen niye durdun?
Oğlum. Oğlum ben de E'de araba duruyor la.
<laughs> Oğlum E'ye bak.
<laughs> Kornayı söylüyorum bana E dedi.
E dedim. H horn yani kanka, horn.
Ha. Ben de E ve horn ne alaka ya?
Salak, E motor durduran zaten. Lan gelsene oğlum. Gelsene gelsene.
Gelsene, gelsene.
Herif.
Geliyorum oğlum, arkandayım zaten.
Hocam selektör selektör. Lan sola geç sola. <laughs> Tık.
Oo. Ah!
<laughs>
Lan Maganda adam akıllı sür lan şu tırı.
Lan yapma yapma yapma.
Bir trafik canavarı elini bıraktığı ayağıyla araç kullanmaya kalkıştı.
Oğlum manyak mısın, yapma.
Lan git yan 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 şeritten git. Baba bak sagalıyorum bak o.
<laughs>
<laughs>
Lan. Lan çarpacağız. Lan yapma. <laughs> Lan yapma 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 dur.
Şşş, lan lan. Oğlum sen oğlum sen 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 sen, sen benim gibi usta şoför nereden buldun lan? Lan oğlum dur çarpacağız harbiden.
Buradan giriyoruz.
Aa.
Ah ah ah.
Hey, oğlum azıcık adam akıllı al şu virajı ya.
<laughs> Kardeşim ben araba ehliyeti almışım. Tır ehliyeti yok ki bende.
Hayır ona rağmen sana çarpmadım ya.
<laughs> Maga çok hızlı girdik ya. Ben öyle beklemiyordum. Bir tık daha yavaş girerim diye düşünüyordum. Yavaş giremedim.
Navigasyon da izlemiyor ki adam. O Şey, oğlum baksana şey, oğlum şey şu an şehir içindeyiz kanka, azameyiz altmış.
<laughs> Bu seksen tabela var ya. Aa, Düsseldorf keşfedildi.
Ha şimdi şimdi aynen. Güzel.
Ha şimdi şunların ortasından geçer miyim?
Arka, arkamda da polis var, geçemiyorum.
Allah! <laughs>
Ne, ne yaşadın lan?
Maganda. <laughs> Arabaları tek tek savuruyorum ama.
Süper, süper borca girecek bu şeyden sonra.
Ay dört yüz beş yüz euro para gitti ya.
Bu teslimattan sonra.
Enter.
Ben de bırakıyorum. Az kaldı.
Tedbiri elden bırakmamalıyım dedim. Kırmızı bayrağı ilerle dedi. Tamam, şuraya gidiyorum.
Ya ben kırmızıya takıldım ya. Of.
Oğlum niye bekliyorsun hepsinde?
Abi öyle olmaz. Tra- ben ben trafik ben tra- trafik magandası mıyım ben? Allah kazaya sebebiyet yüz altmış lira.
<laughs>
Ben tra- trafik magandası mıyım ben? Lan bir de polise çarpmışız.
Aa, oyunu T L'ye çevirebiliyorduk lan. Çevirelim onu.
Evet çevirdim çevirdim ya. Öyle daha güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, ben yükümü teslim ettim. Aferin dedi bana.
<laughs> Ne aferin.
Totalde üç bin beş yüz doksan sekiz euro aldım arkadaşlar. Sarf edilen mazot yüz yirmi litre.
Bakayım ben kaç alacağım.
Evet arkadaşlar, e, oyunu hakkında güzel ayarlar yaptık. Para birimini, e, Türk lirasına çevirdik. Hani böylece bizim açımızdan daha gerçekçi bir oyun olacak. Onun dışında, e, genelde böyle zaten artık tırlar...
Baksana çok iyi oğlum. üç bin euro, üç bin euro var. Şu an yüz doksan beş bin T L'm var.
Salak ya. Genelde şu anda tırlar böyle çok teknolojik arkadaşlar. Biz de onun için otomatik yağmur sensörü, otomatik far sensörü falan onları devreye soktuk. Tırın mesela yokuşta gücünü kısmasını kapattık. Tır yokuşta bile tüm gücüyle, e, hareket edecek. Yani full art full hızlanacak. Beygirden hiç kısmayacak falan. E, sürüş performansımıza göre yakıtımız etkilenecek falan. Onların hepsini açtık. Yani genel olarak, e, ayarların hepsini Türkiye'de bir gerçek tırcıymışız gibi yaptık.
Aynen.
Hani son model bir tır sürüyormuşuz gibi. Gayet teknolojik bir tır ama tüm böyle gerçek hayattaki şeylere de uyduğu gibi yaptık.
Evet. Evet evet.
O zaman Frankfurt Ligi alıyoruz.
Frank Frankfurt söz. Daha pahalı. Aynen öyle.
Tamam.
İşe alalım hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi Frankfurt'tan Lige'ye bir görev aldık. Bende yüz on dokuz bin beş yüz elli üç lira diyor şey.
İşte başlıyoruz falan diyor. Oha çok iyi.
İyi seferler.
İyi seferler diyor.
Navigasyon falan da koyduk. Güzel sesler çıkartıyorlar.
O yaptığımız ayarlar Türkçe se-, dil seçeneğiyle Zeynep'i seçtik.
Gördüğünüz gibi.
E, o da şu anda bayağı güzel ses çıkarıyor bize karşı.
Aynen. Arkadaşlar yola çıktık. Yağmurlu bir hava.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkım. Oo, yollar kayıyor bu arada fena.
Allah hasar. Evet, evet, hasar yedim o yüzden. Ve oğlum bu sinyal vermedi.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ama Zeynep sen de sürekli böyle ısına dikkat mi diyeceksin yani?
<laughs> Ben dikkat ediyorum, bana bir şey demiyor.
Lan ne yapıyorsun?
Bak otomatik çarpışma asistanı devreye girdi benim. Ve frene bastı.
<laughs>
Bak denesen de. Oha. Şu akıllı vites, akıllı vites asistanını açtık ya bak.
Oğlum, oğlum bu nasıl bir yağmur?
Maksimum gaza ulaştığında bayır aşağı gazı kesiyor arabadan.
Aha.
Araba kendi salına salına gidiyor. Böylece yakıt sarfiyatı yapmıyor.
Oha çok iyi lan. Harbi şu an sa sa salın salın salına gidiyor.
Evet. Böyle motor yokmuş gibi. La biraz daha kayarsan sö-
Göz, gözünü seveyim bir dur.
Aa, geçiyor.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Soldan devam edin.
Ha.
Oğlum hasar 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 yüzde dört oldu. Dur sal beni.
<laughs> Aa. <laughs>
Oğlum bak girişi kaçıracağız.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Kaçırmayız, gireriz her türlü, sen rahat ol.
Dip adamla dip.
<laughs>
<laughs> Ya Allah seni kahretsin.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yürü git lan önden tamam.
Tamam gel ya. O aga ya.
Oğlum param bitti ya.
<laughs>
Bütün mal mal gitti.
Düz ilerleyin.
Batırdın beni ya.
Gel hadi gel.
Geliyorum. <laughs> Bir dur ya.
Adam temkinli gidiyor. Aa, Allah doğru hasar dedi.
Allah.
O benim de tır basık gidiyor, çok komik. <laughs>
Oğlum yürü git tam. Oğlum adam beni önüne geçirtmemek için her şeyi yaptı ya la.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sa sağa dönüyoruz hocam.
Tamam.
Sağa dönün.
Allah.
Ay gerçekten bir de bunun ehliyeti var ya abi.
Woo! Yalnız şu smooth dönüş.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
doksan kilometreye döndüm şurayı bak.
Harbi.
Sağa dönün.
Kırmızı ışıktayız.
<laughs> Kardeşim sağ sinyal versene, sen nasıl bir terörist?
Ben ne yapıyorum oğlum?
Lan geçtin kırmızıda.
Yo. Yeş yeşil dolu.
Hı. Ha, Liège keşfedildi diyor. Liège.
L G.
Sola dönmeye hazırlanın.
Liège. Belçika'dayız büyük ihtimal arkadaşlar şu anda. Başka bir Liège yoksa yani.
Olabilir.
Sola dönecektin.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Yok hayır buradan.
Ha, demek ki bizim yollar. Aa! Ufak bir kasa.
Aa, hasar hasar yüzde on üç. Aa hasar yüzde yirmi. Aa.
<laughs> Tırı yürütemiyor.
Sola dönün.
Evet arkadaşlar, bu park şeyini de ayarladık bu arada artık.
Hı hı.
Artık direkt buraya geleceğiz. T'ye basacağız. Bize hiçbir şey sormayacak bundan sonra.
Ee, güvenli park etmeyi seçtik.
Aynen. Çok daha rahat.
Bu arada evet bana mükemmel verdi. Ee, kaç bin lira aldım? yüz on dokuz bin lira aldım.
Bana, bana da mükemmel vardı. Ben de yüz yirmi dokuz, yüz otuz bir bin lira aldım ben de.
Güzel.
Gayet güzel hocam.
Ben bir değerli yüke daha basıyorum.
Katalog.
Çünkü değerli yük çok önemli arkadaşlar. Değerli yük teslimatlarında ekstra para alıyorsunuz. O bayağı güzel oluyor.
Evet evet.
Benim şu an anlık üç yüz on dokuz bin yedi yüz elli üç liram var. Şimdi şöyle iki tane çok mantıklı yolumuz var. Ee, ya bir sonraki videomuzda direkt kredi çekerek başlayacağız ve, e, tırımızı alıp işe devam edeceğiz. Ya da ikinci videoda da bayağı bir iş yapıp sonrasında şu bir milyon dört yüz kırk bin lira olan krediyi alacağız. Hani böylece günlük ödememiz biraz daha azalacak. Şimdi bizim alacağımız tırlar ortalama üç milyon.
Bence de. Aynen.
Ee, yani bizim iki nokta yedi milyon paraya ihtiyacımız var.
Aynen.
bir nokta dördü düşersek bir nokta üç kalıyor.
O zaman aynen.
Bu da yaklaşık bizim on tane iş falan yapmamız demek oluyor.
O zaman büyük kredi alıp hani videonun sonunda,
Yani büyük kredi almak daha mantıklı gibi. Hani, e, o zaman bir sonraki videomuzda, e, birkaç tane tek seferlik iş yapıp biraz daha kredi ödeyebileceğimiz şekilde bakiyemizi büyütüp sonrasında krediyi çekme şeklinde bir yola girebiliriz.
aynen sanki.
Çünkü şöyle, e, bakiyemizi biraz arttıralım ki arkadaşlar krediyi çektiğimizde kredi ödeyecek paramız kalsın. Hani çünkü şu an mesela çeksek iki milyon sekiz yüz seksen bir biri üç milyon yüz bin liramız olacak.
Aynen öyle.
Zaten gideceğiz üç milyonu tıra vereceğiz. E, bir günlük kredi ödeme şeyimiz kalacak. Bu sefer de, e, hesap bakiyemiz eksiye düşecek falan. Biz öyle şirketler değiliz. Biz gayet böyle nezih, çok büyük tır şirketleri olacağız.
Hı.
Nakliyat şirketleri olacağız. O yüzden de bir sonraki videomuzda dediğimiz gibi artık birkaç tane daha tek seferlik iş yaptıktan sonra kendi tırlarımızı alacağız ve ondan sonra onları zaten kendi isteğimize göre modifiye, aksesuar, boya onları yapacağız. Evet, senin diyeceğin bir şeyler var mı?
Vallahi ben çok eğlendim. Gayet de güzel bir video oldu.
Evet, ikinci video çok çok daha güzel olacak arkadaşlar. Çünkü tır alacağız vesaire.
Aynen.
Ee, dediğimiz gibi şirket kurmayı vesaire de araştıracağız. Şu anlık daha henüz, e, şey yok. Çekici aldığımızda açılacak zaten bunlar. Videoyu beğendiyseniz daha fazla bu tarz E T S videosu istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.